Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben İlker Uçarer. Daha önceki videolarımda sevdiğim V S T, sanal enstrümanlardan bahsetmiştim. Bunların arasında gitar olan elektro gitar veya Türk müziği enstrümanlarına ait nefesli ve yaylı çalgılar vardı. Bir parçayı, bir besteyi kanal kanal nasıl yapıyorum? Bugün biraz onu göstermek istiyorum. Hem seslerin tek tek nasıl kaydolduğu, hem de enstrümanların üst üste geldiğinde nasıl bir müzik çıktığı konusunda bir fikir verebilir. Bundan sonraki kayıtları ekran görüntüsü üzerinden devam edelim. Daha önce Ample Sound'un bahsetmiştim. Elektro gitarı vardı. Bir de burada benim şu an kullandığım Ample Guitar Martin diye akustik gitar plugin'i, V S T'si. Hemen başlayalım. Evet, bunu çoğaltalım. Şuradan tutup hemen şu şekilde gitar arpejlerini yaptık. Örneğin ney sesi açtım arkadaşlar. Ney sesiyle ilgili de yine Kontakt üzerinden Breath of Anatolia diye geçen bir V S T'yi vardı. Bahsetmiştim bundan da. Burada da ney sesini seçerek onu kullanacağım. Hemen kayda girelim tekrar. Ethnaudio Strings of Anatolia diye Galata Strings sesini kullanacağım. Hatta şuralardan hemen başlayalım. Bir başka kullandığım plugin, beğendiğim. Bunların videosunu çekmedim ama çekeceğim. Chaos diye bir daha gizemli bir hava yaratıyor melodi üzerinde. Yine o az önceki Chaos e, plugininden bir başka ses daha beğenmiştim. Onu da şuraya bir yere ekleyeyim arkadaşlar. Şurada girdi. Şu an mesela ritim yazmamız lazım. Damage diye bir pluginimiz var. Bundan da bahsedeceğim. Bu da kesinlikle en sevdiğim pluginlerden. Bu V S T plugin'de de yine loop döngüler var. Damage'da da şu var. Bütün tuşları üzerine Şu şekilde bir veya iki ölçü, dört ölçü gibi değişik döngülerde ve farklı e, ritmik kalıplarda oluşan her biri farklı çeşitlemesi olan bir ritim döngüsü var. Bizim diğer gergin sesimiz girerken bu da girsin mesela. Bitirilebilir. Ee, bu halini çıktı alabiliriz mesela. Veya üstüne davullar ekleyebiliriz. Aslına bakarsanız bir, iki, üç, dört, kaostan iki tane, beş, beş, altı tane açtığımız sesle harika bir e, melodi elde edebildik. Umarım bu video işinize yaramıştır. Bir müzik yaparken, bir şey üretirken kanal kanal nasıl çalıyoruz, ne yapıyoruz bir fikir vermiştir. Burada kritik olan noktalardan birisi aslında, örneğin bir ney sesi kullandım. Ney çalıyorsak biraz ney tavrını verebilmek. Nasıl bir melodi, nasıl bir atlama seslerle yürüyor, biraz onu verebilmek. Gitar çalıyorsak gitara uygun bir e, armoniye mümkün olduğunca yakın yürüyüşler, akorlar basabilmek. Yani enstrümanı çok iyi dinlemek ve buraya da yansıtmak önemli diye düşünüyorum. Çünkü piyano tuşesi üzerinden çaldığımız için her şey birbirine çok benzer bir seste çaldığımızda o enstrümanların farklılıkları ortadan kalkıyor. Yani elimizdeki sampling dediğimiz örnekleme ses ne kadar başarılı olursa olsun o enstrümanın tavrını vermek gerekiyor kısaca. Umarım video işinize yaramıştır, bir fikir vermiştir. Ee, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Herhangi bir sorunuz olursa mutlaka yorum alanına bekliyorum. Görüşmek üzere.